Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shadow Creeper'ın e, çok da yeni yayınlamadığı Halo Short M G B Fight animasyonunu izliyoruz. M G B ne demek hiçbir fikrim yok. Evet, lafı da fazla uzatmadan izleyelim. Ben normalde kısa diye izlemeyecektim ama siz izle demişsiniz çok sesli. Aslında çok sesli değil de büyük ihtimalle benim sesim çok açık.
Tell me if you're hurt and I'll be there.
Ee, ee,
Carry you away to the promised land.
heh. Sürpriz neymiş?
Feel your heartbeat and don't be scared, 'cause I'll be there.
Aman Allah'ım, ölümsüzlük şeyleri.
Yes, I'll be there.
Bayağı havalı gözüküyor.
You and I, we can fly anywhere you wanna go.
Bu Lucky ile beraber olduğunu görmek çok güzel. İkiniz de ölümsüzsünüz o zaman.
Find a place we can hide, we can make it on our own. Go along for the ride, to the stars, just follow.
Şarkı da bayağı güzel. Bakalım ne yapacaksınız?
You and I, side by side, dancing in your halo.
Dövüşeceksiniz her zamanki gibi klasik. Ama sanırım sert dövüşeceksiniz. Oo, şarkı bayağı güzel. Oo, bayağı güç kullanıyorlar. Abi çok havalı. Ve Creeper'ın orijinal Creeper'lar e, klonlaması gerçekten çok havalı.
You and I, we can fly anywhere you wanna go.
Ama bu Lucky kırmızı olmasa iyidir.
Find a place we can hide, we can make it on our own.
Kırmızı ele geçirilmiş şeyi olmuyor mu?
Go along for the ride, to the stars, just follow.
Aman Allah'ım. Halo deyince benim aklıma silahlar gelmişti.
You and I, side by side, dancing in your halo.
Aman Allah'ım. Shadow Creeper iyi misin? Umarım ölmemişsindir. Umarım
Dancing in your halo.
doğum günü kutlu olsun. Gerçekten bunun için mi? Doğum günü kutlamak için dövüştünüz mü yani?
Dancing in your halo.
Aa, en son umarım sarılmışlardı çünkü bana bir yandan öpüşmüşler gibi geldi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Creeper'ın yayınladığı Halo Short M G B Fight Animation'ı izledik. Cidden güzel olmuş. <laughs> Doğum günü kutlamak için de bir savaş arenasına gelip iki dakika savaşıp sonra pasta çıkarması yok mu? <laughs> Shadow Creeper alemsin ya cidden. Ben videoyu kısa diye izlemek istememiştim arkadaşlar. Görmüştüm yayınladığını da. Neyse, merak etmeyin. Ee, videoları kaçırmıyoruz. Ben sadece kısa diye izlemeye değmez diye düşündüm. Ama siz izlememi istemişsiniz. Bu yüzden izledik. Videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.